Şiirlerim vasiyetim, çizip beni hatırlayın. Hece hece külliyetim, sezip beni hatırlayın. Başı engin boyu budur, öz manada sanat budur. Ben eserim ressam odur, süzüp beni hatırlayın. Daha vakit çok var derken, akşam olur belki erken. Yollar durur ben giderken, gezip beni hatırlayın. Aklı göçkün deli miydi, ruhu uçkun veli miydi? Özü içkin hali miydi, çözüp beni hatırlayın. Kendi bulut yurdu dağdı, ne dağıldı ne de yağdı. Yüzü ölü, içi sağdı, yüzüp beni hatırlayın. Haklı için haktan yana, kara günde aktan yana, düzen kirli paktan yana, dizip beni hatırlayın. Ne şairdi ne de ozan, belki katip ahval yazan, mızıkçıydı oyun bozan, kızıp beni hatırlayın. Narmaniyim naaşımı, çağrılar can kuşumu, olursa mezar taşımı, yazıp beni hatırlayın.